Tarihi, yeşili, denizi, coğrafi konumu ile önemli bir yere sahiptir Karadeniz'in küçük ve bir o kadar da sakin ilçesi Tirebolu. Karadeniz'in bu şirin kasabasında her mevsim çok farklı yaşanıyor. Pek kış olmamasına rağmen nadir gerçekleşen kar yağışında kartpostallık görüntüler ortaya çıkıyor. Özellikle yazın açık havalarda gün batımı gerçekten görülmeye değer. Her mevsim yeşili görmek mümkün. Tirebolu halkı okuryazarlık bakımından çok iyi durumdadır. Tirebolu İletişim Fakültesi ve Tirebolu Mehmet Bayrak Meslek Yüksekokulu'nun açılmasıyla birlikte eğitim açısından gelişmektedir. Saint Jean Kalesi veya Tirebolu Kalesi, kentin merkezinde denize doğru uzanan yarımadanın üzerinde yer almaktadır. Deniz içerisindeki doğal bir kaya üzerine kurulan kale, milattan önce on beşinci yüzyılda yapıldığı düşünülmektedir. Tek giriş kapısı bulunan kalenin sur duvarlarının dışarıdan aralıklarla yapılmış payandadan kuleleri desteklemektedir. Kalenin ön tarafında topçu kuleleri ve bir adet tarihi bilinmeyen bir top bulunmaktadır. Kale içinde Osmanlı dönemine ait mezar taşları da bulunmaktadır. Bu mezar taşları çevrede bir okulun mezarlığa yapılması sırasında oradan kaldırılarak kale içine taşınmıştır. Tirebolu adı Yunanca üç kent anlamına gelen Tripolis'ten gelmektedir. Bunun kentte yer alan üç kale nedeniyle konulduğu düşünülür. Eski çağa ait Yunanca ve Latince metinlerde yerleşimin adı Tripolis olarak yazılıdır ve merkezdeki halk arasında Triboli ya da Tribolu olarak söylenenler vardır. Tirebolu ismi ilk olarak milattan sonra birinci yüzyılda yazılı kaynaklarda yer almaya başladı. Aynı eserde Harşit Çayı ve Tirebolu Kalesi'nden de ilk olarak söz edilmiştir.
Tirebolu'nun çayı da dünya çapında şöhret kazanmıştır. Bölgede üretilen çay yapraklarından oluşturulan çay, Çaykur'un kırk ikinci fabrikası olması nedeniyle Tirebolu kırk iki numara çay olarak pazarlanmaktadır. Bu konuda özel şirketler de çay üretimine başlamış, Tirebolu kırk iki, Üç Kale ve Yılka Çay gibi markalar çay üretmeye başlamıştır. İş imkanlarının kısıtlı olması nedeniyle göç veren tipik bir Karadeniz ilçesidir. Yurt dışında ise Almanya göç edilen yerlerin başında yer alır. En önemli geçim kaynağı fındık ve çay tarımıdır. Tahmini olarak milattan sonra yedinci yüzyılda Miletoslular tarafından kurulmuştur. Trabzon İmparatorluğu kurulduktan sonra sınırları içinde yer alan Tirebolu, sakinliği ve güzel doğasıyla hükümdarların ve prenslerin uğrak yeri haline gelmiş ve ün kazanmıştır. Savaş döneminde Çepnilerin vermiş olduğu mücadelelerle kendinden söz ettirmeyi başarmıştır. Doğanın sunduğu güzellikleri bir araya toplayan Tirebolu'da muhteşem doğal koy ve plajlar deniz tutkunlarını ağırlamaktadır. Sahil boyunca üç adet tesisli, yedi adet tamamen halka açık kum ve çakıldan oluşan kenar çizgisine sahip plajlar bulunmaktadır. Doğa zenginliklerinin yanı sıra tarihi yer ve eserler oldukça fazla. İlçenin her köşesi tabiri caizse tarih kokuyor. Emeklilik yıllarını Tirebolu'da geçirmeyi seçen insanların ne kadar doğru bir seçim yaptıkları apaçık ortada. Deniz, kum, doğa, yeşillik ve sessizlik bir arada. Horon ve türkülerde kullanılan yöresel çalgı kemençedir. Atma türkü denilen ve karşılıklı söylenen uyaklı dizelerden oluşan türkü geleneği bazı Tirebolu köylerinde hala sürdürülmektedir.
Muhteşem güzellikleriyle yeşili ve maviyi buluşturan Tirebolu, eşsiz doğal koy ve plajları, uzun sahil boyu, yemyeşil yaylaları, zengin ve tarihi yapısı, otantik görünümü ile turizm açısından Karadeniz'in parlayan yıldızıdır. Tirebolu'daki eski konakların bazılarının yüz yirmi ila yüz otuz yaşında olduğu bilinmekte. Bu evlerin bulunduğu sokaklarda tarihi buram buram hissedilmektedir. Tirebolu'da güneşin batışını izlenirken ustaca ellerle hazırlanmış nefis balık çeşitlerini tatmak günün bütün yorgunluğunu atmaya yetecektir.